on sekiz kırk sekiz Actros hava filtre temizliği arkadaşlar. Şimdi hava filtremizi sökelim. Şöyle bir sökelim. Şuraya biraz hava filtresini bir çıkaralım şimdi. Şöyle bir görün. Orijinal hava filtresi. Bir bakım yapacağız buna.
Evet.
Evet, içine toz.
Filtremiz şekilde A'da görüldüğü gibi
Aynen.
hava filtremiz kirlenmiş.
Kirlenmiş. Bunu bir temizleyeceğiz. Yerini sileceğiz. Yerine takacağız arkadaşlar. on sekiz kırk sekizin Mercedes'in hava filtresinin temizliği bu. Gördüğünüz gibi.
Ne?